Herkese merhaba arkadaşlar. Metin neredeyse herkesten intikam almak istiyor. Hatta buna Cihan da dahil. Ama Metin öncesinde Cihan'ı bir teste tabi tutmaya karar veriyor. Metin, 8 yıl boyunca neler yaşadığını Cihan'ın araştırmasını ve gerçeği bizzat Cihan'ın keşfetmesini istiyor. Bu yüzden geride bazı ipuçları bırakıyor. Metin aslında Cihan'ın Mukadder'in ne yaptığını öğrenmesini bekliyor. Ve Cihan gerçeği öğrendikten sonra ne yapacak? Metin bunu merak ediyor. Eğer bu planı işe yararsa Metin, Cihan'a güvenip güvenmeyeceğine ya da ona zarar verip vermeyeceğine karar verecek. Ama Cihan, Metin eve döndüğü için gerçekten çok mutlu ve Metin'in isteklerini yerine getirmek için elinden geleni yapıyor. İyi kalpli ve güçlü Cihan için yorumlara binlerce kalp emojisi bırakmayı unutmayın lütfen. Hançer ve Cihan'ın tek isteği: aşklarını yaşamak ve oğullarını birlikte büyütmek. Ayrıca Metin'in şirketi yönetmesi konusunda da Hançer ve Cihan destek verecek. Beyza ise Hançer ve Cihan'ın o aşk dolu bakışlarını görünce kıskançlıktan adeta delirecek. Hatta olay çıkaracak. İlk fırsatta Hançer'e hakaret edecek ve Sinem'i küçük düşürecek sözler sarf edecek. Beyza ve Nusret'in kıskançlıkları ve parayı kaybettikleri için duydukları öfke, Sıla ve Metin'e adeta keyif verecek. Ama Metin intikamını alırken Cihan ve Sinem'e kesinlikle zarar vermesin. Çünkü Cihan zaten annesi tarafından defalarca kandırıldı. İhanete uğradı. Bu kez abisinin ihanetiyle sarsılmasın. Benim gibi düşünenler, videoyu beğen tuşuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Metin, Sinem'in evlenmek üzere olduğunu bilmesine rağmen her şeyden habersizmiş gibi davranıyor. Sinem, Metin'den uzak durduğu için Metin, Sinem'i kıskanıyor ve sinirleniyor. Ama Mukadder, Sinem'i evlendirmek üzere olduğunu kabul edecek bu durumda. Metin'in Sinem'e olan kızgınlığı az da olsa dinecek. Metin, yakında Gülsüm'ü konuşturmak için bir plan yapacak. Gülsüm'ün konağa gelmesini sağlayacak ve ona "Bundan sonra sadece benim için çalışacaksın, gözüm kulağım sensin" diyecek. Ama Gülsüm, korkmadığı sürece Beyza hakkında bildiklerini kimseye anlatmaz. Çünkü Gülsüm ve Beyza aynı zamanda suç ortağı.